Herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Görüntüsüyle çocuklarınızı mutlu edecek yumuşacık, lezzetli gülen poğaça tarifiyle geldim. Şimdi yapmaya başlayalım. Malzemeler: Hamur için bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı yoğurt, kuru maya on gram, üç yumurta, bir tanesinin sarısı üzeri için bir su bardağı kaşar, bir su bardağı beyaz peynir, bir tatlı kaşığı şeker, bir çay kaşığı tuz, on iki çay bardağı un. Yoğurma kabıma kuru mayamı katıyorum. Sütümü ilave ediyorum. Sıvı yağımı katıyorum. Daha sonra yoğurdumu da ilave edip karıştırıyorum. Arkadaşlar, gülen poğaçalarımın gözlerini siyah zeytinden yapacağım. Ağzını domatesten, burnunu da yeşil biberden yapacağım. Şimdi şekerimi ilave ediyorum. Daha sonra tuzunu katıyorum. Şimdi yumurtalarımı ilave ediyorum. Beyaz peynir ve kaşarımı da katıyorum. En son unumu yavaş yavaş ilave ediyorum.
Hamurum hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yumuşacık bir hamur oldu. Hamurumu mayalandırmak için streç filmle kapatıyorum. Yarım saat mayalanması yeterlidir. Hamurumu yarım saat mayalandırdım. Gördüğünüz gibi hamurum çok güzel kabardı. Bakın arkadaşlar, çok güzel bir hamur oldu. Yumuşacık. Şimdi hamurumdan küçük bezeler hazırlıyorum. Gülen poğaçalarıma artık şekil vermeye başlıyorum. Elimden bezelerime yuvarlak şekil verdim. Siyah zeytinden gözler yapıyorum. Burnunu yeşil biberden yaptım.
Ağzına da domatesten. Gördüğünüz gibi gülen poğaçalarıma şeklini verdim arkadaşlar. Çok da güzel görüntü oldu. Bütün hamurum bitene kadar aynı işleme devam ediyorum. Bir tepsi gülen poğaçalarımı hazırladım. Şimdi üzerlerine yumurta sarısı sürüyorum.
Yumurta sarısı sürdüğüm poğaçalarımı yüz seksen derece fırında yirmi beş otuz dakika kadar pişireceğim. Arkadaşlar ilk tepsi poğaçalarım pişti. Çok güzeller. Çocuklarınız bunları çok sevecek. Ayrıca çocuklarınızın beslenme çantalarına ve doğum günlerine harika bir fikir. Arkadaşlar benim ikinci tepsi poğaçalarım da fırında pişiyor. Verdiğim ölçüden tam iki tepsi gülen poğaça çıkıyor. Herkese mutlaka tavsiye ederim yapmasını. Yaparsanız yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Gülen poğaçalarım servise hazır. Herkese şimdiden afiyet olsun. Arkadaşlar kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Teşekkür ederim. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.